Özbek kadının boşanmak istediği eşinin yakınları kapısına dayandı. Kadını tehdit edip hakaretler savuran grup cama da taş yağdırdı. Kameraların kaydettiği saldırganlar adli kontrolle serbest kaldı.
Tehdit, hakaret ve taşlı sopalı saldırı.
Oğlum bırak Murat yok mu burada?
İstanbul Bayrampaşa'da yaşayan Özbek Ruzihan Madaminova isimli kadın eşiyle boşanma aşamasındaydı. Ancak eşinin akrabaları akşam saatlerinde kapısına dayandı.
Dur dur. Sabah ikiniz de cezaevindesiniz.
Akşam, salı akşamı parktan geldik biz. Aşağıda kocamın dayıları geldi, bastılar. Küfürler etti, hakaret etti, tehdit etti. Öldüreceğim seni, işte seni dağa kaldıracağım. Orada öleceksin, sana 10 milyar nafaka bağladık, biz nafaka ödüyoruz, o nafakanı almayacaksın diye küfürler etti.
Kadına tehdit ve hakaret eden saldırganlar evin camlarına taş yağdırmaya başladı.
Dur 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 kırsın dur dur. Oğlum bırak Murat yok mu burada?
Bıçakla geldi, silahla geldi. Eve giritmedik. Giritmediğimiz an pencereleri kırdı.
Saldırganlar olay yerine gelen polise bile aldırmadı, camlara taş atmaya devam etti. Gözaltına alınan ve emniyetteki işlemleri sonrasında adliyeye sevk edilen iki kişi adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Özbek Ruzihan saldırganlardan şikayetçi oldu.